Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün ben nasıl iş bulacağım diyen, e, okuldan yeni mezun olmuş, kimlik kartı yeni eline ulaşmış güvenlik görevlilerine yardımcı olabilmek amacıyla biraz e, neler yapmanız lazım, nelere dikkat etmeniz lazım, kendinizi ne konularda geliştirmeniz, araştırmayı nasıl yapmanız lazım, bunlardan biraz e, kendi tarzımda bahsetmeye çalışacağım. Umarım size faydası olur. Sadece güvenlikler için değil, diğer sektörlerde iş arayan arkadaşlara da umarım faydası olur. Hani onlar çok izlerler mi bilmiyorum. Bizim genel olarak hitap ettiğimiz kitle özel güvenlik sektöründeki arkadaşlar olduğu için, ama onlar da denk gelirlerse tabii ki de başımızın üstünde yeri var. Biz herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. O zaman ne yapalım? Çok uzatmayalım. Her zaman olduğu gibi çayımızı, kahvemizi alıp gelelim. Yine bilgilendirici bir videoyla baş başa kalalım. Hadi bakalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, iş konusu biliyorsunuz ki bizim ülkemizde e, önemli bir konu. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, maddi olarak bir rahat etmemiz için iyi maaş aldığımız bir yerde çalışmak isteriz. Ya da deriz ki yani yaptığım işin karşılığını tam olarak alayım. Yani bir servisim olsun, bir yemeğim olsun ya da evime yakın olsun. Yani herkesin hayalindeki iş bir arka sokaktaki iştir. Yani herkes bu şekilde bir iş ister. Ancak e, her zaman şöyle bir şey var. Bakın hani ben mesela e, internette mesela dolaşıyor ya sosyal medyada vesaire. İşte diyor ki işte şusu olsun, busu olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ama benim sorduğum soru şu. Peki o iş neden senin olsun? Yani aslında ben nasıl iş bulacağımdan e, farklı olarak ben şunu anlatmak istiyorum size. Bakın bugün gelin bana deyin ki ya hocam ben şöyle şöyle şu şehirdeyim, e, şuradayım böyle. Tanıdığım varsa ben sizi işe bir şekilde konuşurum, aracılık yaparız vesaire. Ya böyle bir arkadaşımız var, yardımcı olur musunuz? İlk iş deneyimi. Biraz dil dökeriz, yalvar yakar, hadi sizi işe soktuk. Bunda sıkıntı yok. Ben şu an size ne yaptım? Balığı tuttum, getirdim, önünüze koydum, karnınızı doyurdum. Ama benim amacım bu değil. Bakın benim bu videoları çekmekteki amacım şu. Size e, balık tutmayı öğretmek, balık vermek değil. Çünkü ben bugün varım, yarın yoğum hayatınızda. Bu şekilde. Hani derler varlık, yokluk vesaire bilmem ne. Şimdi işin içine biraz daha şive, Anadolu kültüründen şiveler kattığım zaman daha çok e, içinize işler diye bazen bazı terimleri o şekilde kullanıyorum. Şimdi Birincisi, en önemli şey arkadaşlar, yatırımı en çok kendinize yapacaksınız. Neden yatırımı en çok kendinize yapacaksınız diyorum? Çünkü eğer siz kendinizi geliştirirseniz, iş görüşmelerinde bu gelişiminizi gösterirseniz, açıkça şöyle söyleyeyim, rakiplerinizden bir adım öne geçmiş olacaksınız. Örnek veriyorum, ben ne kadar çok şey bilsem de, beynimin içerisinde binden fazla bilgi olsa da bunları size anlatamadıktan sonrasında, bunları doğru cümlelerle, doğru kelimelerle size aktaramadıktan sonrasında bunların hiçbir değeri, kifayeti kalmıyor. Burada demek ki bizim öncelikle kendimizi ifade etme yeteneğimizi kuvvetlendirmemiz lazım. Nasıl iş bulacağım? Yani şimdi hani reklam yapmayayım öyle bedavadan. Birçok site var. İşte oraya girersin, form doldurursun, C V oluşturursun, ilanları takip edersin, başvurursun vesaire. Bakın bu birinci yöntem, en ana yöntem, herkesin yaptığı şey. Videoyu düzenlerken fark ettim ki daha deminki videonun sonrasında sesimiz maalesef ekrana yansımamış. <laughs> Video kaydı sesimizi almamış. O yüzden tekrar bu kısmı farklı bir bölüm olarak çekmek zorunda kaldım. Eğer önceki anlattığımda şimdikinde bir kopukluk olursa kusura bakmayın. Çünkü ben doğaçlama olarak anlattığım için, bir metne bağlı olarak anlatmadığım için gene ezberimden anlatacağım. Önceki videoda en son iş ilanlarına nasıl başvurabileceksiniz bunlardan bahsetmişim. Şimdi tekrar devam edelim. Her zaman dediğimiz gibi öncesinde başvuru ilk yöntemimiz dedik, uygulamalardan başvurabiliyoruz. Ama bir de şunu söylemiştim. Eğer bir iş bulabiliyorsanız, ilk tecrübe olarak söylüyorum, iyi kötü şöyle böyle demeden, yani iş beğenme olayına girmeden ilk tecrübe kazanmak amacıyla ben bu işe girmenizi tavsiye ederim. Çünkü neden diyeceksiniz? Şimdi bizim çalışma sektöründe iş ağı dediğimiz bir olay vardır. Yani bu nasıl oluyor? Örnek veriyorum, siz yeni bir yere girdiniz. Orada iki üç yıldır çalışan tecrübeli bir güvenlik görevlisiyle arkadaşlık kurdunuz, iş arkadaşı oldunuz. Bunu tanıdınız ya da gelen giden birileri oldu, mağazadan oldu, oradan oldu, buradan oldu, birilerini tanıdınız ve şöyle bir şey oldu. Oradaki personel farklı bir yere, belki hem sizce hem onun nezdinde daha iyi bir yere giriş yaptı ve dedi ki ileride eleman lazım oldu, işte Ahmet, Mehmet bak gel bak burada çalışmak istersen böyle böyle biz eleman arıyoruz. Buraya başvuru yap. Bunun gibi e, fırsatlar bu iş ağı sayesinde ayağınıza gelebilir. Yani bu yüzden de diyorum ki ilk tecrübe olarak e, iş beğenme gibi olayına girmeyin açıkçası. Artı olarak zaten videonun başında da ben çok söylemiştim. Dedim ki en büyük yatırımı kendinize yapın. Özellikle bizim işimizle ilgili Etkili iletişim, beden dili, e, kriz yönetimi, şikayet yönetimi, stresle başa çıkma, bunun gibi olaylar bizim için çok önemli oluyor. Yani C V'nizde boş bir C V olmasındansa adını soyadını yazın, doğum yerin, doğum tarihin, e, şurada yaşadım, şu okulda okudum, bu kadar olması yerine bu bahsettiğim olayların, e, branşların eğitimlerini alıp C V'nize eklediğinizde en azından dolu bir C V'niz olur. Hani, e, iş mülakatına gittiğinizde şöyle söyleyeyim, e, kendinizi ifade etmeniz, bunları eğitimi aldığınıza dair bir şeyler söylemeniz, kendinizi nasıl diyeyim özgüvenli bir şekilde oraya götürüp o işi almak için bu söylediğim şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında da hani nasıl iş bulurumdan kastım da bir şeyler anlatmaya çalıştım size, kendi fikirlerimi söylemeye çalıştım. Özetlemek gerekirse hep söylediğim gibi öncelikle yatırımı kendinize yapacaksınız. İşinizle alakalı olan, e, eğitimleri, seminerleri, kursları, bunları takip edip bunları da kendinize alıp eğitimleri görürseniz, C V'nize eklerseniz şöyle söyleyeyim, her işe hazır konuma gelirsiniz. Yani nitelikli, liyakatli bir personel olursanız istediğiniz işi de Allah'ın izniyle alırsınız. Ee, bir şeyler anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce umarım sizlere de faydalı olmuştur. Yine takıldığınız noktalar olur, merak ettiğiniz sorular olur. Ben bunu nasıl yapacağım dediğiniz kısımlar olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Instagram üzerinden bana mesaj yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize başarılı bir iş hayatı diliyorum.